Merhaba arkadaşlar, Hız Yayınları AYT 500 Soru Bankası çözümlerine devam ediyorum. Bu dersimizde bağıl hareket ve nehir problemleri sorularını çözmeye çalışacağım size. Şimdi bakın ilk soruyla şöyle başlamışız. Diyor ki bana, şekildeki yolda 7 metre bölü saniye otomobil, otobüs 4 metre bölü saniye, bisiklet 2 metre bölü saniye hızlarla belirtilen yönlerde hareket ediyor. Ahmet otomobilin içindeymiş. Notumuzda yazalım böyle okurken soruyu. Mehmet ise otobüsün içindeymiş. Burada da Mehmet var. Ali bisiklet kullanıyor. Veli ise arkadaşlar yolun kenarında bekliyor duruş halinde. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bağıl hız diğerlerine göre daha büyüktür demiş. Şimdi teker teker anlamaya çalışalım. Şimdi diyor ki Veli'nin Mehmet'e göre hızı. Şimdi Veli duruş halinde, Mehmet batıya doğru gidiyor. Şöyle batı doğu diye de yazalım. Hangi hızda gidiyor arkadaşlar? 4 metre bölü saniye hızla gidiyor. O zaman Veli Mehmet'i batıya doğru dörtlük süratle hareket ediyor olarak görecek. Buraya 4'ü yazalım. Veli'nin Ahmet'e göre hızı. Şimdi Veli ve Ahmet. Ahmet, Veli duruş halinde, Ahmet 7'lik hızla nereye doğru gidiyor arkadaşlar? Doğuya doğru gidiyor. Ahmet o zaman Veli, yani Ahmet Veli'yi nasıl görecek bu sefer? 7 metre bölü saniyelik hızla batıya doğru gidiyormuş gibi görecek. O zaman Veli'nin Ahmet'e göre hızı ne diyeceğiz arkadaşlar biz? 7'dir diyeceğiz. Bu sonuçta duruş halinde olduğu için bunun baktığı da, bu baktığında ya da baktığı da bunu sonuçta hareketli olanın hareketiyle görecektir. Şimdi Ali'nin Ahmet'e göre hızı, hemen ona bakalım. Ali'nin hızı kaç? 2. Ahmet'in hızı kaç? 7 arkadaşlar. Ali'nin kime göre hızı? Ahmet'e göre hızı. Biz aslında bunu nasıl buluyorduk? Gözlemciyi ters çevir topla diyorduk. Hemen bakın Ahmet'i ters çevirin. 7. Ali ile de topluyorsunuz arkadaşlar. Ali'nin Ahmet'e göre hızı, görenin önündeki her zaman gözlemcidir. Bunun hızı da kaç? 2. Ne çıkar bu? Batıya doğru 5 çıkar. Buraya da 5'imizi yazalım. Ahmet'in Mehmet'e göre hızı. Bu Ahmet, bu da Mehmet. Birbirlerine zıt yönlerde gidiyorsa iki hızın toplamıyla görecektir bunlar birbirini. Kaç olacak arkadaşlar? 11 olacak. Ali'nin Mehmet'e göre hızı. Ali ikilik hızla doğuya gidiyor. Mehmet dörtlük hızla batıya gidiyor. Sonuçta zıt yönlerde gidiyorlar. Birbirinin toplamıyla görecektir. Ne diyeceğiz buna arkadaşlar? 6 diyeceğiz. O zaman buradaki cevabımız ne olur bizim? Denizli olur. Hemen şöyle bir sorumuz var. Diyor ki bana, yatay yolda otomobil içinde duran Ahmet otomobilin geri gittiğini hissediyor. Bakın Ahmet nerede arkadaşlar? Otomobilin içerisinde. Otomobilin geri gittiğini düşünüyor. Öyle hissediyor. Hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi otomobil durgun olup otobüs ileriye doğru gidiyor olabilir mi? Evet olabilir. Otobüs ileriye doğru gidiyor. Araba da durgun halde ise otobüs ileri gittiği için kendisini geriye doğru gidiyormuş gibi hissedebilir. Otomobil geriye gidip otobüsü durgun tutarsanız zaten geriye gidiyor. Zaten olanı hissedecektir arkadaşlar.
Otomobil ve otobüs ikisi de ileriye gidiyor olabilirler ama otobüsün hızı örneğin 20 ise otomobilin hızı 10 olabilir. Yani otomobilin hızı daha küçüktür. O zaman otobüs otomobilden uzaklaştığı için arkadaşlar otomobildeki adam kendisini geriye gidiyormuş gibi hissedebilir. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olabilir? 1, 2 ve 3 olabilir. Evet, şöyle bir sorumuz var. Diyor ki 4 metre uzunluğundaki otomobil ile 16 metre uzunluğundaki otobüsün arka uçları şekildeki gibi aynı hizadan geçtikten 4 saniye sonra ön uçları da aynı hizaya ulaşıyorlarmış. Buna göre otobüsün içinde bulunan bir yolcu otomobilin hızını hangi yönde ve kaç olarak algılar diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim, bakın. Ön ucu aynı hizaya gelecek. Aslında bu şöyle düşünün bunu. Şurada bir nokta, şurada bir nokta. Sanki aynı yönde giden otomobiller gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Aynı yönde gidiyorsa işte biri, daha doğrusu şöyle çizelim. Birisi önde, birisi arkada olsun. Bunların aralarındaki mesafeye ben x diyecek olursam şöyle. Bunun hızı ne olsun? V1 olsun. Bunun hızı da ne olsun arkadaşlar? V2 olsun. Şöyle yazabiliyorduk bunu. Hatırlar mısınız? V2 eksi V1 çarpı T dediğimiz zaman arkadakinin öndekini yakalama süresini verecektir bu bana. Ve burada V2 eksi V1 bunların arasındaki bağıl hızı verir arkadaşlar bana. V2 eksi V1 bunların arasındaki bağıl hızdır. Yani şuradaki ifade aslında bu ikisi arasındaki nedir? Bağıl hızdır. Şimdi bakın aslında ben direkt burada şu işlemi yaparak bağıl hızı bulacağım. Şimdi bunun ön ucuyla bunun ön ucu arasındaki mesafe kaç metre? 12 metre. Tamamı 16, şurası 4, şurası 12 metre. Yazıyorum o zaman 12 metrelik mesafeyi alacak otomobilin hızı. İsterseniz bunu araba diyelim. V araba eksi V otobüs çarpı ne yazacağız buraya arkadaşlar? 4 saniye sonra. O zaman V araba eksi V otobüs eşittir. Ne çıkacak buradan? 3 metre bölü saniye. Bakın bunların birbirine göre hızı neymiş? 3 metre bölü saniye. Yani aralarındaki bağıl hızdır bu. Aralarındaki bağıl hızdır. Ve otomobil otobüsü geçiyor. İleriye doğru gidiyor otobüsteki kişi. Bunu nasıl görecek? Öne doğru gittiğini görecek otomobilin. Dolayısıyla hangi yönde? Doğu yönünde 3 metre bölü saniyelik hızdan ne yapabilirim arkadaşlar? Ben söz edebilirim bu soru için. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bir vapur Üsküdar'dan Ortaköy'e doğru 10 metre bölü saniye süratle giderken batıdan doğuya doğru akan, yani şu yöne doğru akan 5 metre bölü saniyelikte bir akıntı var arkadaşlar burada. Vapurun rotasının aynı kalması için yönünün belli miktar hangi tarafa doğru olması gerekir? Şimdi amacı ne bu adamın? Buradan buraya çıkmak.
Peki direkt buradan Ortaköy'e, yani Üsküdar'dan Ortaköy'e direkt yönelse akıntıdan dolayı bu şöyle gidecek arkadaşlar. O zaman mantıken bunun ne yapmasını bekleriz biz? Şöyle yönelirse, yani burası da neresi arkadaşlar? Kuzey ile batı arasına doğru yönelirse, yani kuzey batıya doğru yönelirse o zaman akıntı bunu sağa doğru, yani doğuya doğru sürükleyerek Ortaköy'e doğru ne yapmasını sağlayacaktır arkadaşlar? Çıkmasını sağlayacaktır diyeceğiz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Şöyle bir şey vermiş bana. Hız vektörleri şekilde gösterilen hareketlilerden LK'yı kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. LK'yı. Şimdi bakın biz bağıl hızı nasıl buluyoruz? Gözlemciyi ters çevirip topluyoruz. L, K'yı kuzeye gidiyormuş gibi görüyorsa gözlemci kim? L. Ters çevirirsem bakın ben bu L'yi, şuna L diyorum. K ile bileşkesini aldığım zaman bana şunu vermek zorunda arkadaşlar. Gözlemciyi ters çevir, gözlenenle topla. Yapmamız gereken işlem bu. Gözlemciyi ters çevir, topla yapıyoruz. L, K'yı kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. Şimdi bir de açılar üzerinden yürüyelim. Bakın burası alfa ise şuralar da alfa. Aslında aralarda hep alfa olacak bunların. Ve alfaya alfa ise bu alfaların hepsi 45 derece gelecek arkadaşlar. Açılar neymiş demek ki? 45'er dereceymiş. Açılar birbirine eşitse mesela şuna dikkat edin şimdi. L ile K'nın bileşkesi nereye doğru olmalı dedik biz? Kuzeye doğru. Soru onu diyor zaten. L, K'yı kuzeye gidiyormuş gibi görüyor diyor bana. O zaman bir defa K ile L'nin süratleri de birbirine eşittir. K eşittir L diye ne yapabiliyorum bunu? Yazabiliyorum. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi M'nin sürati hakkında yalnız yorum yapamam bana verilenle ilgili. Sadece açıların 45-45 olduğunu görürüm M'de. Şimdi M, L'yi güney yönünde gidiyormuş gibi görür diyor. M, L'yi, pardon, güneydoğu yönünde gidiyormuş gibi görür diyor. M, L. Gözlemci kim arkadaşlar? M. Ters çevirip topladığım anda bununla aynı doğrultuya gelecek. Gözlemci M idi. M, L'yi görüyor çünkü. Ters çevirip toplayınca ikisi aynı doğrultuya gelir ve burası ne olur? Aynı yöne gelir. Burası da güneydoğudur. O zaman bir doğrudur. Kesin doğrudur. K, L'yi güneye doğru gidiyormuş gibi görür. Şimdi K, gözlemci ters çevirdim. Zaten K ile L'nin hız büyüklükleri eşitti ve bu açılar da aynıydı. Evet, o zaman bu nereye gidiyormuş gibi görür? Bileşkesini alırsam güneye doğru gidiyormuş gibi görür. Doğru. K, M'yi batıya doğru gidiyormuş gibi görür. Şimdi arkadaşlar K gözlemci ters çevirdim. M ile bileşkesini alacağım. Yalnız M'nin hız vektörü hakkında, yani büyüklüğü hakkında hiçbir fikrim yok benim. Büyük olabilir. Büyükse batının üstüne doğru, küçükse de batının altına doğru gider. Eğer eşitse de tam batıya doğru gider. O zaman ben buna ne diyorum? Kesinlik yok bunda arkadaşlar. Cevabımız ne gelecektir burada? 1 ve 2 gelecektir. Hemen bir diğer soruma bakıyorum. Rüzgar hızının Rüzgar hızının batıdan doğuya doğru 10 km bölü saat olduğu bölgede su alan bir yangın söndürme uçağının sürat göstergesi 50 km bölü saat. Yani bunun kendi hızı arkadaşlar, havaya göre hızı 50'ymiş. Hemen bu cebe atalım bunu. Rüzgar doğrultusunda hareket eden yangın söndürme uçağının ormana ulaşması T1, aynı süratle bulunduğu yere geri dönmesi de T2 süre alıyormuş. Yani bu şu konumdan diyelim ki şuraya gelmesi, buradan buraya ulaşması T1, buradan buraya ulaşması ise T2 süre alıyor diyor bana. Şimdi rüzgar hızı da nereden nereye doğruymuş? Rüzgar hızı batıdan doğuya. Bakın batı bu taraf, doğu bu taraf. Hemen buradan buraya doğru 10 km bölü saatlikte hız var. O zaman bu giderken 60 ile gidecek yere göre. Dönerken de arkadaşlar yere göre 40 ile dönecek. Bunu neye göre söylüyorum? Batıdan doğuya doğru, yani şu yönde esen rüzgar bu tarafa ormana giderken destek olacak 60 yapacak. Geri dönerken de ne diyelim köstek olacak 40 yapacak diyelim arkadaşlar. Aradaki mesafe x eşittir diyorum. 60 çarpı T1, aynı yolu geri dönerken 40 çarpı T2'dir diyeceğim. Ve bunları eşitlersem ben 60 T1 eşittir 40 T2 yazarsam buradan T1'in T2'ye oranı ne gelecektir arkadaşlar? 2 bölü 3 olarak karşıma çıkacaktır. Evet, hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. K noktasından L noktasına 5 metre bölü saniye sabit hızla geçmeye çalışan bir kayık, şekilde gösterilen yönde ve 6 metre bölü saniyelik sabit hızla akmakta olan akıntıya maruz kalmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi kayık karşı kıyıya 12 saniyede ulaştığına göre nehrin genişliği ve kayığın karşı kıyıya ulaştığı noktanın L noktasına olan uzaklığını soruyor. Şimdi bizden ne istiyor bakın. 1. Nehrin genişliğini istiyor. 2. Hani bu normalde hiç akıntı olmasa nereye çıkacak arkadaşlar? L'ye çıkacak. Ama tabii akıntı bunu alıyor, şuraya sürüklüyor. İşte şuradaki şu x mesafesini. Kayık buraya çıkacak çünkü. Şuradaki x mesafesini istiyor. Şimdi bakın buradaki şu nehrin genişliğinden, yani şu D mesafesinden sorumlu olan kayığın suya göre olan 5 metre bölü saniyelik hızıdır arkadaşlar. O yüzden ben D'yi yazarken 5 çarpı 12 diye yazarım. Bakın x eşittir VT yaptım. V çarpı T. O zaman D'miz ne gelir bizim buradan? 60 metre. Ha, neyi buldum ben burada? Kayığın genişliğini buldum. Nehrin genişliğini buldum. Hemen şu aradaki mesafe, x mesafesini bulacağım ki hiç akıntı olmasa bu L'ye çıkacaktı. Bunu buradan buraya taşıyan kim? X mesafesini aldıran akıntı. O zaman diyorum ki x eşittir 6 çarpı 12. O zaman x eşittir buradan ne gelir arkadaşlar? 72 metre gelir. Yani 60'a 72 olur cevabımız. Hemen bir diğer soruya bakıyorum.
İstanbul Boğazı'nda akıntı hızının batıya doğru 2 metre bölü saniye olduğu yerde, bakın batıya doğru ikilik bir akıntı var. Suya göre hızının büyüklüğü 8 olan bir gemi doğu yönünde hareket etmektedir. Gemide bulunan bir yolcu ise gemiye göre zıt yönde birlik hızla hareket ediyormuş arkadaşlar. Nereye doğru? Batıya doğru. Buna göre bir dakikada yolcu yere göre ne kadar yer değiştirmiştir diyor. Hangi yönde kaç metre yer değiştirir? Şimdi öncelikle şunu halledelim bir. Akıntı yokmuş gibi düşünsem nehirde ya da işte denizde vapur 8'lik hızla doğuya doğru gidiyor. Üzerindeki yolcu birlik hızla batıya doğru gidiyorsa yolcunun suya göre hızına ben bu tarafa doğru, yani doğuya doğru 7 derim arkadaşlar. Ama şimdi bir de zıt yönde akan bir şey var burada, deniz var. İkilik hızla. O zaman yolcunun yere göre hızı, yolcunun yere göre hızı doğuya doğru 5 metre bölü saniye çıkar. Ha, şimdi işte bu 5'i kullanacağım ben. X eşittir ne yazıyorum? V çarpı T yazıyorum. Ne kadar yer değiştirecek? Hızımız 5. 1 dakika dediğin şey 60 saniyedir arkadaşlar. 300 metrelik yer değiştirecek. Nereye doğru? Tabii ki biz hız vektörünü nereye doğru bulduk arkadaşlar yere göre? Doğuya doğru. O zaman doğuya doğru 300 metrelik bir yer değiştirmeden söz edebiliriz. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde kıyıya paralel hareket etmekte olan kayıktan plastik bir top düşüyormuş. Kıyıya paralel hareket etsin. Örneğin bu tarafa doğru giden bir kayıktan bir topu düşürelim yere arkadaşlar, suya. Top düştükten 20 saniye sonra kayık ile top arasındaki mesafe 40 metre ve topun ilk düştüğü noktaya olan uzaklığı da 60 metredir diyor. Kayık akıntıyla aynı yöne doğru hareket ediyormuş. Ha, o zaman kayık akıntıyla aynı yöne doğru gidiyorsa kayık topu geçecektir. Çünkü kayık kendi hızı artı akıntının hızıyla hareket edecek. Ama top ise sadece akıntının hızıyla hareket edecek. Yani topun hızına ben ne diyeyim arkadaşlar? V akıntı diyeyim. Kayığın hızı ise, kayığın yere göre hızı ise V kayık artı V akıntı diyeceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki bakın top düştükten 20 saniye sonra kayıkla top arası mesafe, yani sizden şuradan bahsediyor. Burası kaç metreymiş? 40 metreymiş. Artı top ilk düştüğü noktaya da 60 metre uzaktaymış. Şurası kaç metredir arkadaşlar? 60 metredir. Bizden ne istiyor bu? Bizden ne istiyor? Akıntının ve kayığın yere göre hızlarını istiyor arkadaşlar. Kayığın yere göre hızı ve akıntının hızını istiyor. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Bakın dikkat edin. Şurası 60 metre, şurası da 40 metre. O zaman kayık ne kadar yol aldı? 100 metrelik yolu aldı. Hangi hızla? VK artı VA hızıyla.
Tabi çarpı süre. Kaç saniye arkadaşlar bu? 20 saniye. Şuraya sıkıştıralım. Buradan VK artı V akıntı ne çıkacaktır? 5 çıkacaktır. Şimdi şöyle bir denklem elde ettik. Bu arada 20 saniyede ne kadar yol alıyor top akıntıdan dolayı? Akıntı ne kadar yol aldırıyor buna? 60 metre. O zaman 60 eşittir V akıntı çarpı 20 diye yazarsam bakın V akıntı çıktı buraya, görüyor musunuz arkadaşlar? Kaç çıktı? 60 bölü 20'den 3 metre bölü saniye. Bakın akıntıyı ne yapmış olduk biz burada? Bulmuş olduk akıntının hızını. Ben bunu alıp şurada yerine koyarsam bakın şurada VA yerine 3 yazarsam VK da burada kayığın hızı da ne çıkacaktır? 2 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkacaktır. Bu da 3 metre bölü saniyeydi. Cevabımız 3'e 2 yani Ceyhan olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruyu. Taksim metrosunda bulunan yürüme bandında Alya ve Uras batıya doğru ilerleyen yürüme bantında, bakın şu ikisi bu tarafa giden bantta, Ediz ise bu tarafa yani doğuya doğru ilerleyen yürüme bandında bulunmaktadır diyor. Hareketle ilgili Ediz, ben yürüme bandıyla aynı yönde yürürken Uras'ı durgun. Ediz Uras'ı durgun görüyormuş. Alya'yı ise batıya doğru gidiyormuş gibi görüyormuş. Alya'yı batıya görüyor. Bakın bu tarafa doğru görüyor. Kendisi halbuki nereye gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Yürüme bandının üzerinde. Buna göre diyor hangileri doğru olabilir demiş. Alya ve Alya'nın yürüyüş hızı Ediz'in yürüyüş hızından büyüktür. Olabilir. Mesela bu 10'la bu tarafa doğru gitsin. Bir de yürüme bantı taşıyacak zaten bunu bu tarafa doğru. Diyelim ki yürüme bantının hızı da 2 olsun. Bunun hızı da ne olsun? İşte yürüme bantı yine hadi aynı hızda gittiğini düşünelim. Bu yürüme bantı da 2 ile gitsin. Bu da 5 ile gitsin. Ediz'in yere göre hızı 7. Bunun yere göre hızı ise ne olacak o zaman arkadaşlar? 12 olacak. Ha, bunlar zıt yönlerde gidiyorlar. Sıkıntı yok o zaman. Ediz işte Ali'yi batıya doğru gidiyormuş gibi görecek. Sıkıntı yok bunda. Yani istediğimiz bir şey elde edeceğiz. Bir doğru. Uras ve Alya zıt yönlerde hareket ediyor. Zaten Uras'ın, yani daha doğrusu Uras durgun olsa zaten batıya gider. Uras zaten nereye gidiyormuş? Doğuya doğru ve yürüme bandının hızına göre daha büyük bir hızda gitmeli. Ki Ediz bunu ne yapabilsin? Uras'ı duruyormuş gibi görebilsin. Alya da doğuya doğru gidebilir. Hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne oldu? Uras ve Alya zıt yönlerde yürümektedir. Hiçbir sakınca yok. Ediz'in yürüyüş hızı Uras'ın yürüyüş hızından büyüktür. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şimdi bu 5 ile gitsin. Dikkat edin. Burada yürüme bandı nereye gidiyor arkadaşlar? Doğuya gidiyor. Batıya gidiyor. Şimdi Ediz'in yere göre hızı 7. Bunun da yere göre hızı 7 olsun ki Ediz Uras'ı duruyormuş gibi görsün. Bunun hızının 7 olabilmesi için bu 9 olacak. Yani öyle ya da böyle hangi değeri kullanırsanız kullanın, Uras'ın hızı Ediz'in hızından ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyük olmak zorunda. Soruda ne demiş bana? Ediz'in hızı büyüktür demiş. Ha, burada ne yaptı o zaman? Çuvalladı. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 ve 2 olacak.